Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Manevi Şifa YouTube kanalına hoş geldiniz. Peygamber Efendimizin yapmış oldukları kötü amellerinden dolayı lanet etmiş olduğu kimseler kimlerdir? Allah muhafaza, acaba bunların içerisinde bizler de var mıyız, olabilir miyiz? Tabii olabiliriz. Niye olmayalım ki? Kul değil miyiz? Bilmeden bu günahların içerisinde olabiliriz. Mühim olan yanlışımızı, hatamızı bilip öğrenip güzel bir tövbe ile ondan dönmektir. Bilmiyorsak bilelim, öğrenelim, yanlışımızdan dönelim diye. Acizane sizler için bu günahlar yapıldığı takdirde Peygamber Efendimizin lanetine uğrayan insanları sizlere kısa kısa anlatmaya çalışacağım. Rabbim yapıldığı takdirde Peygamber Efendimizin lanetine uğrayacak, Rabbimizin gazabına uğrayacak günahlara düşmekten bizleri muhafaza buyursun. Eğer bilmeden bu günahların içerisindeysek de Rabbim samimi tevbe-i istiğfar ile bu günahlardan, bu lanetlik halinden bizleri kurtarsın. Amin. Bakalım bu kimseler kimlermiş? Buyurun başlayalım. Anne ve babasına sövenler, bid'at ehlini barındıran, koruyup kollayanlar, Allah'tan başkası adına kurban kesenler, tarla ve arsasının sınırlarını değiştirenler, vücuduna dövme yaptıranlar, yüz tüylerini yolan ve yolduran kadınlar, hırsızlık yapanlar, anne ile çocuğunu birbirinden ayıranlar, iki kardeşi birbirinden ayıranlar, içkiye, içkiyi içenler, içkiyi yapanlar, içkiyi yaptıranlar, içki kendisi için yapılanlar, içkiyi taşıyanlar, içki kendisi için taşınanlar, içkiyi satanlar, içkiyi satın alanlar, içkiyi sunanlar, içkinin parasını yiyenler, ölen biri için ağıt yakan kadınlar, ağıt yakanı dinleyenler, kabirlerde mum ışık yakanlar, kadınlara benzemeye özen gösteren erkekler, erkeklere benzemeye özen gösteren kadınlar, faiz yiyenler, faiz yedirenler, faizin katipliğini ve şahitliğini yapanlar, rüşvet alanlar, rüşvet verenler, rüşvet alanla veren arasında aracı olanlar, kadın gibi giyinen erkekler, erkek gibi giyinen kadınlar, musibet anında yüzünü tırnaklayanlar, yüzlerine kırmızı boya süren kadınlar, yüzlerine kırmızı boya sürdüren kadınlar, kefen soyan erkekler, kefen soyan kadınlar, kocası yakınlaşmak için hanımını yatağına çağırdığında kocasının sözünü dinlemeyen kadınlar, kocasına yalan yere hayızlıyım diyen kadınlar, Sahabelere sövenler, canlı hayvanı hedef olarak kullananlar, kaderi yalanlayanlar, sık sık eşini boşayan erkekler, komşusuna eziyet edenler, merhametsiz idareciler, suret yapanlar, amaya yanlış yol gösterenler, hayvana cinsi münasebette bulunanlar, tüm cemaatin hoşlanmadığı imam, kocasını gücendiren kadınlar, livata yapanlar, livata yaptıranlar, kahinler, hayız kadına cima edenler, yollara büyük abdestini bozanlar, karı koca arasını bozanlar, silah çekerek Müslümanı korkutanlar, zekatını vermeyenler, haksız kimseye şahitlik edenler, haksız olduğu halde şahitlik arayanlar, zina edenler, zengine zenginliği için tevazu gösterenler, haram yerlerini açıp gösterenler, stok yapıp malının değerlenmesini bekleyenler, dinde olmayan bir şey icat edenler ve bunlara yardımcı olanlar, yeryüzünde bozgunculuk yapanlar, iffetli kadına iftira edenler, kara borsacılık yapanlar, halkın işlerini üstlenip de sonra onlara güçlük çıkaranlar, hanımını anasından üstün tutanlar, sadaka vermeye engel olanlar, rahmeti ilahiden ümit kestirip dinden nefret ettirenler, ana ile evladın, kardeşle kardeşin arasını açanlar, kızını fasık bir kimse ile evlendirenler. Sevgili dostlar, anlatmış olduğum bu tür insanlar yanlış anlaşılmasın, onlar lanete uğradı, cehennemliktir gibi anlaşılmasın. Samimi bir tövbe Allah'ın izniyle hepsini silip süpürür, yeter ki kişi tevbe etsin. Peki kişi tevbe etmez ise ne olur bu lanetlik haliyle diyecek olursanız. Lanetlik demek Allahu Teala'nın bağışlamasından ve merhametinden uzak olmak demektir. Allah muhafaza, kişi tevbe etmezse hep bu halde yaşar. Yani Rabbimizin merhametinden, bağışlanmasından uzak olarak ve bu halde ölecek olursa sonuç malum, Allah muhafaza. Son anda Rabbimizin bir yardımı gelmezse durum kötü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birçok hadisi şeriflerinde lanet ve bedduayı yasaklamıştır. Bu şekilde davranışın mümine yakışmayacağını bildirmiştir. Ve bir mümine lanet okumak büyük günahlardan sayılmıştır. Hadis-i şeriflerinde her kim bir mümine lanet ederse bu onu öldürmek gibi günahtır. Laneti çok yapanlar kıyamet günü şefaatçi olamazlar, şehit de olamazlar. Ve bunun gibi daha birçok hadis-i şerif vardır bu konu hakkında.
Peki o zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem saydığımız bu kişilere niye lanet etti diye soracak olursanız. Büyük muhaddis, hadis alimi İbni Hacer el-Eskalani, lanet iki kısımdır. Birincisi belli bir topluluğa, diğeri de belirsiz bir topluluğa yapılan lanettir. Belli bir topluluğa misal olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ra'lan, Zekvan ve Asabe kabilelerine lanet etmiştir. Bunlar Peygamber Efendimizin kendi zamanında yaşayan kabileler olduğu için az önce zikretmiş olduğum kendisine beddua edilenlerde saymadım. Evet, Peygamber Efendimiz bu kabilelere beddua etmiştir. Çünkü bunların küfür üzerine öleceklerini biliyordu. İkincisi olan, yani belirsiz bir topluluğa yapılan lanet ise mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem faiz yiyenleri, hırsızlık yapanları, malının zekatını vermeyenleri, içki imal edenleri, içenleri, rüşvet verip alanları, Müslümanları aldatanları, kadın elbisesi giyen erkeği, erkek elbisesi giyen kadınları gibi az önce saymış olduğum vasıfta olanlar. Büyük İmam Taftazani Hazretleri bu meseleyi buradaki lanet hakiki manada lanet olmayıp asıl maksat bu fiillerin kötülüğünü bildirip insanları onlardan sakındırmaktır şeklinde izah etmiştir. Sevgili dostlar, bize düşen kesinlikle ama kesinlikle hiç kimseyi, hatta hayvana dahi lanet okumamaktır. Dilimizi bu kötü kelimeden koruyalım. Hiçbir şekilde hiçbir yerde kullanmayalım. Unutmayalım, Müslüman lanet etmez. Müslüman dua eder, hayır diler. Rabbim bizleri hayır konuşup hayır işiten, hayır yapıp hayır bulan kullarından eylesin. Yaşamımızı da ölümümüzü de hayır üzere eylesin. Bu dünyada da ahirette de hep hayır üzere olan kullarıyla beraber eylesin. Hiç şüphesizdir ki sizlerin de burada bu kanalda bulunması da bir hayırdır. Çünkü hiçbir yerden hiçbir menfaat beklentiniz yok. Sadece Allah için buradasınız. Rabbim sizleri hayırda sabit eylesin. Sayılarınızı ziyade eylesin. Kârınızı, kazancınızı bereketli eylesin. Bu fakiri de hayra vesile olmakta muvaffak eylesin. Amin. Manevi Şifa YouTube kanalımızda yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.